Hiç sıkıntı değil. Her türlü yaparız.
Evet.
Mini, oy benim kızım.
Mini.
Korkma bebeğim, korkma.
Sen Mini'den çok biraz Pro Max gibisin. Kaldır bakayım. Ağzımıza sıçacak gibi bir ihtimal var.
Şu parmağımı şuradan sokmasam mı? Heh. Al benim kızım.
Evet. Bir alışsaydık.
Tamam.
Birbirimize bir alışsaydık. Tamam. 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 Tamam.
Sesi çıkmıyor, farkında mısın?
Tamam.
Detone oluyor gibi.
Tamam. Tamam bir tane. Sen çok akıllısın. Ne güzel bir başlangıç. Büyük aşklar nefretle başlar. Gel buraya. Evet bir tanem. Evet. Bir sakinleş. Bir sakinleş.
İyi, dişleri gördüm dur.
Ama ayıp ediyorsun ki şu an. Sen bana gerçekten çok ayıp ediyorsun. Daha ilk tanışma günümüz. Bir öpüşelim mi?
Canım ne bekliyorsun acaba <laughs> şu an çocuktan? Hani samimiyetin de bence dozu var onda.
Bu yavaş yavaşlamayacak. Tut.
Abimi bırak.
Seni. Seni. Seni kuduruk seni.
Canım. Aa, dişleri küçücük.
Sakin ol. Bir şey diyeceğim, bu çocuk... Ha, kalıcı dişi yok, gördüm. Ağız sağlığın çok iyi.
Mini.
İşiyor.
İş, işeceği belliydi. <gasps> Koluna işi.
Ama hırkam yeniydi.
<laughs>
Ama
Nazar boncuğu, ablası nazar boncuğu.
Nazar nazar.
ama bu beni üzdü şu an.
Abo.
Nazar nazar. <laughs> Sabahın ilk hastası Sevda'ya işedi.
<laughs> Yazık lan Sevda'ya.
Ama
Neden yaptın ama böyle bir şey?
kokoşluk, kokoşluk, bokoşluk, kokoşluk.
Ama.
Canım, Mimi, Mimi.
Mini, minik, bir tane.
Yavrum kokoş giymek bizim
Canım.
Sakin ol.
neyimize?
Neyimize derken?
Sakin ol bebeğim.
Klinik ortamında <laughs> üzerimize böyle yaparlar işte.
Biz sana böyle şeyler yapıyoruz mu?
Çok üzdü beni şu an.
Sevda çok üzüldü bak.
Sevda'nın kombini bozuldu. Ne olacak?
Evet.
Bas abi.
Tamam canım, Mini.
Ay, bir an fazla yaklaştım. Çocuk kısırlaştırmaya... <laughs> Siz de alıyordunuz siz de paparayı. Çocuk kısırlaştırmaya girecek. Kızgınlıktan çıkmıyormuşsun hiç aldığım dedikodulara göre.
Ay evet, inşallah girer ya. Kadına yazık.
Bakayım mı bir canım?
Oo.
Canım. Bakıyorum.
Bak, işeyecek.
İşmiyor anneanne.
Kuyruğu kaldırdı.
Yapma.
Zorlamayalım.
Sıç.
Tamam.
Tamam mı? Tamam.
Sıçmasa bari. Ay boynum ağrıdı, bir an ters döndüm.
Ay şunu kurulasam mı ya? Üstüme üstüme sıçrıyor. Tamam. Tamam annem.
Tamam bebeğim.
Canım.
Önceki klinikte dört kişiyi haşat etmişsin.
Kanıyor kanıyor kanıyor.
Harbi mi?
Ha, klinikte kaçmış, etmiş falan.
Vay arkadaş.
O yüzden eldivenle girdim. Yoksa çocuğu da ilk tanışmada <laughs> neden eldivenle gireyim? Değil mi bir tane?
Vukuata bak. <laughs>
Bebeğim benim.
Allah'tan çişin kokmuyor.
Su içmiş o zaman. Bu arada e, idrar için sıkışık gelen var. Lili'den sonra onu hızlıca bence alalım.
Hmm, evet. Dürtü vardı ya.
İşerse sıkıntı.
Ha. E, Lili'den önce alalım istersen direkt. İdrarı alalım hızlıca.
O kadar değil. O kadar değil.
Ha değil mi?
Lili'nin işlemi kısa diye düşünüyorum.
Tamam.
Evet.
Uzun bir videonun içine girdiniz efendim.
Evet.
iki bin yirmi altının üç gününü şu an bitirmiş bulunmaktayız.
Canım. Kanıyor. Kanıyor. Ağlama, kanıyor.
Ne kanıyor? Ha.
Tansiyonum yükseldi.
Ne, ne kanıyor?
<laughs> Ne sizden çektiğim? Zebani gibi üstüme çullandınız.
Bir tane.
Balığa baksana. Güzellik gör. Bana bak.
İşte. Bir öpücük ver babaya. Bir tane.
Canım ben kanı okutuyorum.
Bebeği. Okut. Birazdan kanın
Mini mini.
Kırmızı balık gölde.
yetmiş seksen yedi.
göreceğiz.
Kıvrılır kıvrılır.
Sakin ol. Sakin ol. Abart, abart, abartma.
yetmiş seksen yedi.
Abartma. Olayları abartma. Kanıyor mu? Kanamıyor.
Kanamıyor gibi abi.
Kanamıyor. Sakin ol. Sakin ol. Benden kaçamazsın. Bir cimcik bir halim var. Kaç kilo?
üç.
Ha üç var mı lan?
<laughs> Yine varmış o kadar.
Var mıymış?
üç kilo gibi görünmüyor.
Durdu mu?
Bırakayım.
Bırak.
Yine bir kontrol et tatlım bence.
Kanamıyor. İyi de ben senin hiçbir şeyine bakamadım. Bir ağzına baktım. Gel getir ablası getir. Her şeye tepki veriyor. Ada da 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 da. Bir tane.
Seyda giderken örtüyü de atar mısın?
Sakin.
Rica etsem.
Sakin aşkı.
yetmiş seksen yedi.
Sakin. Sakin.
Allah.
Aa!
Aferin. Sevgi kapıya mı çarptı?
Açık zannettim.
Ben bu kapıyı az önce açmadım.
Sen cidden kapıya mı çarptın az önce?
Evet, kapıyı açık zannettim.
Bu bir şaka olmalı ya.
Allah.
Şey, camı görmeyen adam gibi.
<laughs> Çocuğu bekleme odamıza alıyoruz. Geç, aç kapıyı da bana. Onu da aşağı kirliye at.
Oğlum, anam benim koca kafam.
Şimdi Lili'yi alıyoruz.
Sen neredesin bebeğim? Harika.
Geç burada rahat rahat otur bir. Sevda ikinci kamerayı açar mısın?
Sen neredesin?
Şu Samuray dışarı kızım.
Burada değilsin, burada değilsin.
Sam iyi ki dışarı dedik Samuray.
Heh.
Samuray salyangoz gibi yaşıyor içinde. Şu yakından çeksene bir bak.
Sen de buradasın, tamam.
Ses, sese bak sese.
yetmiş seksen yedi.
Ya, yaklaş. Sese bak. Öyle mi diyorsun?
Hayır.
Hadi gel. Tamam tamam tamam.
Hayır, bu.
Seni buraya koyacağım ki düşme. Başka kedilerle de içli dışlı olma. Bekle burada. Ben şimdi şey alıyorum. Lili.
Ah, aldık paparamızı.
Geçmiş olsun.
Yani ağız sağlığı iyi, bunu söyleyebilirim. Kalple alakalı bir şey olmadığını düşünüyorum, bunu söyleyebilirim.
Hiçbir şey yok yani.
Ee, stetoskop dayama gibi bir şansım dahi yok.
Genç zaten.
Yani öyle bir...
Biz hiçbir şey fark etmedik. Yani
Şu ana kadar sizin olumsuz anlattığınız zaten hiçbir şey olmadığı için.
hiçbir şey yok.
Tamam.
Bildiğimiz işte has, has oğlu has kedi yani.
Şükür. Te ha, gerçek kedi.
Evet.
Yani tekir olması gereken kedi.
Yani ben şimdi ya ben ne yapayım? Ben bazen böyle zalim davranıyorum falan.
Hırçın seviyoruz falan değil mi?
Hayır, hiç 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 hiç.
Tepki vermiyor size.
Hiç hiç devamlı böyle kedi gibi diyorlar ya.
Siz, size vermesin de ben burada çekerim.
Yok yok yok.
Sıkıntı yok. Çekmeye de devam edeceğiz inşallah. <laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Ne, ne haber? Hoş geldin. <laughs> Çakma Lady, senden bahsediyorum. Şimdi Lila.
Hiç böyle müsaade.
Sadece içimiz var. Lila'da her şey yolunda mı?
Azıyor ya. Yine bakın görüyorsunuz artık.
Yine artmış.
Ay ne oldu kızım?
Tamam bir tane.
Başka bir şey yok. Kırıştırmış biraz oralara.
Tamam. Aynı şekilde devam edeceğiz. İştahta, harekette bir sıkıntımız yok. Tamam, süper. Hadi gidiyoruz bakalım. Lila'yı daha önceden de tanıyorsunuz zaten. Hoppa. Bak Sevgi içeride şangur şungur operasyon setlerini hazırlıyor. Bugün dört tane operasyon var. Bildiğim kadarıyla dört tane. İkisi, üçü sokak çocuğu. Aa, çiş biriktirmiş buraya. Üçü sokak çocuğu, bir tanesi ev çocuğu. Az önceki mini. Sevgi içeride operasyonda olacak. Ben burada burayı döndüreceğim. Bakalım yine bir hafta sonu günü.
yetmiş seksen yedi.
Yalnız iyi işemiş burada ha. Lili. Tüysüzüm. <clears throat> Şakkadanak bir vlogun içerisine düştünüz. Ha, size bir haber vereceğim. Katıl butonunu açtım. Katıl butonunda kimler destek veriyor artık e, videonun bir yerinde görüyor olacaksınız. Başında ya da sonunda. Onun listesini böyle her daim güncel şekilde kim ne kadar destek veriyor üniversite öğrencilerine onu göreceksiniz. Ve bugün Mete'nin de <laughs> parasını göndereceğiz. İzledin mi videoyu Mete? <laughs> Bur- burs gönderirken senin parayı unuttuk biz. Ben unuttum daha doğrusu. Bu kanalın bütün gelirleri katıl dahil, aşağıdaki süper teşekkürler dahil, yani tek seferlik gönderdikleriniz dahil, hepsi e, üniversite öğrencilerine gidiyor. Çünkü bu ülkenin en başta eğitime ihtiyacı var diye düşünüyoruz. Değil mi bebeğim?
Bir tane çant.
Sevden inşallah araları hasta almaz. Bugün bu da onaylanırsa dört tane operasyon var çünkü.
Hakikaten. Dört operasyon var. Senin orada içinden geçilecek, benim burada içimden geçilecek.
Yaparız be gülüm.
Birazdan kahvaltımı da yapmam lazım. Hayır, hastalar da var. Sadece böyle aşı maşı değil olay. Sadece. Bugün fazla video çekebilirim. Fazla video izleyebilirsiniz. Ara ara kanala girip kontrol edin derim. Ya senin tıslamanı yerim ben. Bir şey söyleyeyim mi? Aa, tam bu mevsimin kedisi.
<laughs> Sıcak su torbası.
Lila, senin mevsimin açıldı.
<laughs>
Yemin ediyorum sıcak su torbası. Tamam. Hayır gidemezsin ya, bir dur.
Ya bu kediyle yatan, vakit geçiren ne demek istediğimizi anlıyordur.
Evet.
Çok güzel bir duygu, çok güzel.
Sfenks'e dokunmayan ne dediğimi anlamaz. Değil mi bir tane? Çok akıllısın, çok tatlısın.
Ben geç dokunma.
Hiç dokunmadın mı hiç? Bir kere bir elini sürmen lazım.
Çok güzel bir his veriyor.
Mete. Bir elini sürmen lazım.
Çıplak tene dokunur gibi.
Bak Mete'nin tepkilerini görelim. Çok değişik değil mi?
Babaannemin dersi.
<laughs> Evet, biraz babaanne derisi gibi olabilir.
Oğlum yıkanmayınca şey gibi oluyor. Saçının yağlanması gibi böyle.
Kulağın haline baksana.
<laughs> Oturduğu yer yağ oluyor.
Ya senin tüylerin çıkmış. Aa. Vallahi tüylerin çıkmış. Bekle bir tane.
Ee, canım.
Heh.
E, dün yatılanan çocuk var ya Karan.
Heh.
Bu çocuğun hemoglobini, kırmızı kan hücreleri bayağı düşük. Paris yok alınabilir.
İptal edelim o zaman.
Bu ona sıkıntı değil ama bir e,
Lenfiyonlar sağlıklı.
kırmızı kan hücresini uyaracak bir şeye başlamamız gerekiyor.
Tamam.
Bir de paraziter durum da olabilir.
Güneşte de düşüktü. Bir tane sokak kedisi var. Müjgan Hanım'ı tanıyorsunuz zaten. Artık hasta sahiplerimizi bile tanır oldunuz lan.
Hatta ondan kan parazitlerinden şüphelenmiştik.
Evet.
Bakılmıştı. Bir şey çıkmamıştı.
Şimdi sana bu tableti içirmek. Dış parazit Sphinx'lerde ben yapmıyorum. Sphinx yönetimi biraz zordur. Ta İzmirlerden bir sahibim yazdı. Hocam şey bulamıyoruz, klinik bulamıyoruz diye. Sphinx konularını bir anlatsak, konuşsak güzel olacak. Dış parazit ben yapmıyorum Sphinx'lerde rutin. Onu yuttun, çıkaramazsın. Midene koydum ben onu.
Ee, yılda bir kere yapılmasını mantıklı görüyorum dış parazitin. O da sadece akarlar vesaire için. Yani yatağınızda, yorganınızda bile bulaşabilecek dış parazitler için. Çünkü bazen aler, pire alerjileri, akar alerjileri falan şekillenebiliyor. Bak bunlar ara ara çıkıyor. Çünkü bu spa güneşe ve proteine karşı alerjik bir yapıda. Ama annesi Sphinx kedi bakmayı o kadar iyi biliyor ki. Tabii biz de bayağı emek harcadık.
Yazdıralım.
Tamam. dört nokta altı. Hadi sıradaki Liloş. Atla bebişim.
Mini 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 mini.
Ya bunu var ya. Şuraları oh. Çayınızı kahvenizi almışsınızdır umarım. Bak takır takır. Sizin de istediğiniz, benim de istediğimiz düzene kavuştuk. Aynı eski günlerdeki gibi. Her gün buluşmak suretiyle. <clears throat> Şimdi mini değil. Çocukları karıştırmayayım. Lila.
Doruk.
Ablası. Lila iç parazit.
Heh. Tamam. <clears throat>
Yapılan parazit uygulaması burada. Ee, dört nokta altı yazar mısın? Ben diğer çocuğun görüşmesini yapıp alayım. İdrar yolu problemi olan çocuğu alıyorum. Uygun mudur?
Ee, şöyle yapalım mı? Tamam ben e, şu çocuğu konuşalım mı?
Şöyle yapalım. İdrar yolu problemi olanı sen tanıyorsun. Sen konuştun.
Tanımıyorum.
Ha öyle mi?
Ha, şimdi sadece şey idrara sıkışık mıyı konuştuk.
Tamam, okey. O zaman ben onu başlatayım. Bunu sen konuş, olur mu?
Olur, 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 olur.
Tamam, bunu bana ver.
Ee,
İzleyenlerin de kafası karışmasın. Hadi gidiyoruz Liloş. dört nokta altı ablası.
Hadi bakalım geçmiş olsun.
Şimdi dört nokta altı olmuşuz.
Şu an işte Evet.
Vermiş mi?
sekizdi, dört nokta sekizdi.
Aynı. iki yüz gram. Tamam, çok şey değil hani. Ciddi bir değişim değil. Korkacağımız bir tablo değil.
Biraz işte azalttık ya yemeğini.
Güzel ama. Yani o yönden güzel. Ee, özellikle şu yazın kilo alma vesaire durumu sıkıntılı gidiyordu. Bir kiloyu açar mısın ablası? Ben yine tabloyu bir göreyim, ona göre yorumlayayım. Ön patilerdeki konu nemli tutacağız. Ee, kristalin sıkacağız.
Kristalin sık.
Kristalin orada epitelizasyonu çok arttırabiliyor. Bu güzel bir avantaj. Ve şey, güvenli. İstediğimiz kadar sıkabiliriz yani. Sabah, öğlen, akşam sıkabiliriz. Hatta onun jeli de var. Bir deneyebilirsiniz.
Yalıyor diye şey yapıyoruz.
Yalarsa sorun olmaz.
Şey, yedirirsiniz. Yapacağınız en güzel şey olur. Yedire yedire sürersiniz.
O kremi vardı da işte onu yalıyor.
Ee,
Ya az bir tabaka kalıyor ya.
şeyin mi?
Siz bir arka patide çok kötü olduğunda verdiğiniz onu, e, onu
Şeyin Vetexpert'in ürünü.
Hı hı.
hiç çok yalıyor.
Fazla mı yalıyor?
E,
O zaman kristaline devam. Yani bu kadar sulu ya.
Kristalini yalamıyor ama.
Yani direkt su ya. Akıyor gidiyor aslında.
Evet, onu yalamıyor.
Ha, onun dezavantajı akıyor gidiyor ama avantajı e, çocuğun üzerinde bir kalıntı bırakmadığı için, direkt yüzde yüze emilebildiği için e, haliyle orada bir şey kalmıyor. Siz de tekrar tekrar temizlemek zorunda kalmıyorsunuz.
Bir de masanın altına kaçıp yalıyor yani, unutmuyor da.
Şerefsiz. <laughs>
Oyalıyoruz falan ya mesela bir beş on dakika. Yok.
Direkt, direkt şeye.
on beş dakika sonra da olsa bıraktıktan sonra gidiyor masanın altına yalıyor.
Siz bıraktıktan sonra. O zaman, o zaman kri-, kristaline devam. Vazelin falan konuşacağım. Yani vazelin ya, o yalıya yalıya akşam eder yani.
Tabii.
O yüzden yapacağımız en güzel yöntem kristaline gitmek. dört yediymiş.
dört yedi miydi?
dört sekizliymiş.
dört altıya mı düştü şimdi?
dört altı, ya düşme diyemeyiz buna. Bu oynama diyelim hadi. Normal şu an. Ha ama istediğim, evet biraz daha aşağı inelim. Çünkü etine dolgunuz biraz. O balık etli kıvamdan biraz aşağı inmemiz lazım. dört beş, dört dört, dört üç. Aşağı yavaş yavaş inelim. Tamam. Geçmiş olsun bakalım. Tabletini içirdim. Şimdi diğer çocuk.
Oo, kanifer mi?
Ha ha, kaniver içirdim.
İdrar.
Şimdi çiş problemi.
Kanifer mi? Kanifer.
Diğer çocuk işemesin. Lady'yi biraz bekleteceğim. Diğer çocuğun çişe tuta sıkışık şu an. Simba değil mi gelen?
Evet, aynen.
Ee, kısır erkek. Üç buçuk yaşında. Ben daha önce görmedim Simba'yı.
Bir kere yazın getirdik aslında. Daha çok astımla ilgili bir sıkıntısı vardı, solunumla ilgili.
Öyle mi? O zaman geçmiş muayenemi bir kontrol edeyim.
Hoş geldiniz.
Bu yeni açtım.
Lady?
Ha öyle mi?
İsimlere baktım ama yok. Diablo sizde değil mi?
Diablo vefat etti, eski
Ee, Sevda Di...
Ha tamam.
kedimizdi.
Başka bulamadım.
Başınız sağ olsun. Diablo'nun kaydı var diyorum. iki bin on sekiz on dokuz hastası.
Tamam. Tamamdır.
İsim isim taradım ama.
Ben bakmıştım ona.
O zaman Simba'nın idrarla alakalı bir şikayeti yoktu daha önce. Yani onun için gelmedi.
Daha önceden yoktu aynen. Onun için gelmedi. Şimdi biz bir üç dört gündür sürekli bir idrara çıktığını gördüm ama
Mimi gülüyor. Mini giriyor. Mini.
Tamam.
çok da yapamıyor gibi. Hani böyle damla damla çok küçük topak damlalar oluyor.
Şimdi e, Mini ile ilgili bir konuşalım. Sonuçları
Hmm. Bu üç dört gündür giderek peki
Ee, ya
Kalkmanız lazım.
kötüleşiyor mu sizce?
O kendiliğinden kalkmaz.
aynı gibi yani ben dün fark
Azalıyor mu?
Çalışırsanız da kızar. Siz ayağa kalkın o iner.
ettim bunu. Hani kaydını tutuyordu şey tuvalet kabı. Bir baktım dört gündür böyle günde on üç kere falan giriyor.
Tamam.
Normalde iki kere üç kere giriyordu.
Otomatik tuvalet kabının da en güzel avantajı aslında bu durum.
Evet, bir anda hani o gün çok girdiğini görünce hani bir geçmişe bir baktım öyle dört gün falan olmuş.
Çok iyi. Tamam. Peki iştahsızlık var mı?
İştahsızlık yok gibi. Mamasını yiyor.
Son dört gündür, yedi gündür diyeyim. Bir değişim yok.
Mamasını yiyor. Hani çok büyük bir değişim yok. Şey yiyordu bu arada.
Tamam.
Gastrointestinal bir mama yiyordu.
Tamam. Neden?
Ee, bu astımla ilgili problemi biraz da mideyle alakalı olduğunu söylemişlerdi.
Reflüye bağladılar.
Aynen.
Hı hı.
Onu bu arada astımla alakalı konuda şimdi muayene raporum yok. Biz acaba ayaküstü mü konuştuk? Başka bir yerde mi?
Yok bayağı geldi, muayene oldu burada. Ee, eşim ve hatta kayınpederim de vardı. Ne zamandı?
Allah.
Ağustos muydu?
Diablo'nun üstüne mi yazdık acaba biz onları? Ben bir bakacağım ayrıntıları. Çünkü bizde şeydir, kuraldır yani.
Hı hı.
Siz ne anlattınız, ben ne anlattım, te- tedavi ne yapıyoruz, her şey yazılıdır. Ee, bir, bir,
Yani o gün acaba hani benim üstüme de kayıt açılmamış. Sordum hani Kerim Demirel üstüne mi diye.
bir inceleyeceğim onu.
Eşimin üstüne şimdi kayıt açtım ama bakalım.
Bakacağım, tamam. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. İşemesin de. E, heh,
Hı hı.
Görüşmek üzere.
görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi günler.
Şimdi bir de çişi de kaçırmayalım. Hızlıca muayeneye alacağım.
Hı hı.
İlk başta bakmamız gereken şey idrar. Yani idrara sıkışıp bir kedinin kristal olabilir, taş olabilir vesaire.
Hı.
Ama her şeyden önce benim idrar analizini bir görmem lazım. Önce mikroskobi, strip yani pH'ını vesairesini de ölçeceğiz. Ondan sonrasında da hava nasıl bir soğuk.
Bayağı eksiydi şu an.
O, o, ondan sonrasında da röntgene gideceğiz ki.
Hı hı.
Yaşı var çünkü idrar kesesinde ya da böbrekte bir taş ihtimali de söz konusu.
Hı.
Bazen hatta, bazen değil çoğunlukla hatta e, idrar kesesi içerisinde bir taş olduğu zaman biz idrarı bir alıyoruz. İdrar pırıl pırıl, hiçbir sorun yok.
Hı.
Kristal de yok. Ama aslında çocukta idrar yolunda kristal var. Şey, e, taş var. Ve sadece taş sebebiyle sistit yaşıyor, ağrı yaşıyor ve gidiyor böyle tam işerken te- tutuyor tekrar.
Hı.
Acı yaşadığı için. O yüzden yapılacak standart çok belli. Önce idrar bakacağım, sonra röntgen çekeceğim.
Hı hı.
Bunların sonucunu önümüze alacağız. Konu böbrekle alakalı ya da genel durumla alakalı bir şey varsa şüphelenirsek bu sefer diyeceğiz ki kan da bakalım.
Hı hı. Anladım.
Biyokimya vesaire, böbrek değerlerine bakalım, tamam. O zaman biz gidiyoruz içeri.
Tamam.
Hadi gel bakalım bebişim.
Yani böbrek değerlerine acaba hani halükarda baksak mı diye hani.
Ya isterseniz direkt onu kontrolü de gidebilirim. Hani bu arada şöyle bir durum var. Başka bir uyarıda daha bulunayım. Yaş itibariyle zaten üç yaşı deviren çocukta ben her halükarda böbrek karaciğer değerlerinin kontrol edilmesi taraftarıyım.
Hı
Yani bir bulgu çıkmasa da.
hı.
Çünkü o e, filtrasyon e, miktarı, oranı diyeyim, maalesef bir süre sonra yavaş yavaş bozulmaya başlayabiliyor. Özellikle kedilerde, özellikle erkeklerde.
Daha önce de böbrek yetmezliğinden bir kedimizi kaybetmiştik de o yüzden biraz aynen korkumuz da var.
Korkumuz da var. O zaman şöyle yapalım. Tekrar tekrar ben idrar aldım, sonucu gördük. Tekrar kan almaya giriyoruz demeyelim. Ben şimdi Sevda Hanım'a bir ziyaret göndereyim. Hani olayın maddi tarafını. O şeyi onaylarsanız, işlemleri onaylarsanız ben tek seferde hepsini yapayım.
Hı hı.
Sonra hepsini bir önümüze serip net konuşalım.
Olur.
Tamam.
Tamam.
Hadi gidiyoruz bebişim. Çok güzel.
Sakin bir kedidir ama veterinerler de genelde sakin olmuyor.
Çok.
Onu söyleyeyim.
İdrar verirken gerilecek bir tipi var. Bu arada e, videoda görünmenizde herhangi bir mahsur var mı?
Bir sıkıntı yok.
Sizlik. Tamam.
Yok, ben de bir
Tamam. Teşekkür ediyorum. Bebişim. Allah'ım tospik bir kafa. Siz göremiyorsunuz ki şu an. Gel buraya. Kara çocuk.
Hoppa. Abi şu idrar yolları konusu var ya. İdrar yolları konusuyla alakalı anlat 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 anlat. on yıldır anlattıklarım tabii ki gelişti. Yani her gün ama her gün bir şey ekleniyor. Her gün ama her gün biz bir şey öğreniyoruz. Ama şunu söyleyeyim. Anlattığım şeylerin mantığı hiçbir zaman değişmedi. Abi erkek kedim varsa özellikle bu çocuk fazla su içecek, fazla su içecek, fazla su içecek. Yani bunu e, şu an zaten hatırlıyorsanız bu tip yayınlara başlamadan önce çok güzel anlatmıştım size, ifade etmiştim kendimi. Bu kanal böyle şakkadanak açılacak, şakkadanak anlatacağım. Bizi seven, kedi köpeği seven izlesin kanalı bura. Ama bir başka kanalda şu an orası yavaş yavaş olgunlaşıyor.
Abi soyu evlenince soy ismi değişmiş. Çocuk yeni gelmiş bize. Dur hemen açıyorum.
Heh? Bu arada ben Sima
Özge Yener. Değil. Ee, neydi?
isimleri çok söyleme de dur. Sen yaz sadece. İfşa eder gibi olmasın. İsim soy isim öyle.
Ee, soyadı değişti. Evet şu. <laughs>
Var değil mi? Oğlum benim yazmama şansım yok ki.
Evet evet. Bu. Üç tane taradım.
Al işte gözünü seveyim şuraya. <gasps>
Ee, hangisi karıştırma diye.
Tamam. Tamam, okey.
Benim açtığım değil.
Bunun üzerinden gidiyorum.
Bunu ha buna buna soy isim değişmiş ya. Eski soy ismi kalmış Diablo'da.
Tamam. Okey.
Ee, randevuyu değiştireyim ben onu.
Tamam. Randevuyu değiştir, ben oradan göreyim. Efendim şu an itibariyle videoyu kapatmak zorundayım. Başka bir şansım yok. Kaç dakika oldu? Bence güzel. Sonra bir başka video... Bir sonraki videoyu buraya bırakıyorum. Çektiysem eğer görürsünüz o videoyu. Çünkü aşırı sıkıştım, tuvalete gidiyorum.